Değerli izleyenler, şu anda yanımda Edincik Belediye Başkanı Sayın Mehmet Yağcı var. E, bildiğiniz gibi hükümetin e, büyükşehir e, yapma yasa e, tasarısı e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderildi. on üç il daha e, büyükşehir olacak. Bunların içinde Balıkesir'de var. Tabii e, Edincik açısından e, üzüntü verici bir durum. E, Edincik beldesi kapanıyor ve köy durumuna dönüşüyor. Bu Edincik'in hiç beklemediği bir sonuçtu. Belediye Başkanı Sayın Mehmet Yağcı gerçekten bu konuda çok emek harcadı. İlçe yapılması konusunda Ankara'dan hiç adımını eksik etmedi. Sürekli Ankara'ya gitti geldi. Gerek girişimler yaptı ama olmadı. Hepimiz üzüntülüyüz tabii. Tabii en büyük üzüntüyü de Sayın Başkanımız yaşıyor. Değil mi Sayın Yağcı?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii abi, fikirlerinize katılıyorum. Çünkü bir bayağı emek sarf ettim. Yani geldiğim, göreve geldiğim iki bin dokuz yılı Mart'ından beri bu işlerle ilgili e, aldığımız duyumlar neticesinde birçok çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarda sizler de müdahilsiniz. Örneğin kitap hazırladık. Örneğin Edincik'in gelişimiyle ilgili, vizyonu ile ilgili bir çalışmalar yaptık. E, bu çalışmalarımız sonunda e, herhalde bölge, bölgenin en itici gücü oldu Edincik sanayisiyle. Bugün baktığımızda yani on bin kişiler, yirmi bin kişiler telaffuz ediyoruz istihdam konusunda. E buna altyapısını da hazırladık. İşte ikinci TOKİ'leri yaptık. Dünyanın hiçbir yerinde veya Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan, biraz şeyim, heyecanlıyım. Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan ikinci bir beldeye ikinci TOKİ'ler yapılıyor şu anda. Başladı ve üçüncü blokları da bitti. E biz bunları planlarken Edincik'in ilçe olma şeyinin statüsünü düşünerek yap-, yaptığımı düşünüyorum. Örneğin bir meydan yaptık. İşte çalışmalarla ilgili. Ondan sonra işte kaymakamlık binası gelecek, işte, işte tapu gelecek ve emniyet gelecek diye binalarımız bile hazırladık biliyorsunuz yani bu konulardaki çalışmalarımızda.
Evet, evet, evet.
E, milletvekillerimizle görüştük. E, gerekli siyasi iktidar milletvekilleriyle görüştük, işte muhalefet milletvekilleriyle görüştük. Edincik'in bu konuda ilk olacak ilçelerden birisi diye bize söyle veya şey verdiler, söz verdiler. Şimdi bu sözlerin karşısında tabii ilk önce bugün sabah itibariyle, akşam itibariyle şeyden e, aldığımız, Türkiye Belediyeler Birliği'nden aldığımız mesaj dolayısıyla, internetten aldığımız bilgi doğrultusunda e, beldemizin kapandığını, yani tasarı şu anda daha yeni meclise gelecek ama kapandığını öğrendik. Ve bizi tabii üzüldük, üzüldük bu konuda. altı yüz elli yedi yıllık veya yedi yüz yıllık bir yaş- şeyi var Edincik'in, tarihi var yani. Bu yedi yüz yıllık tarihi ben, tarih tamam yaşatıyoruz tarihi. Onlarla ilgili yine çalışmalar yaptık biliyorsunuz. İlk defa bir belde tarihi kentler birliğine üye olduk yani. Yani bununla ilgili işte görüşmeler yaptık. En sonunda dediler ki hakikaten Edincik tarihi bir yer. Ve hiç almadıkları, hiç üye almadıkları halde Edincik'i tarihi kentler birliğine uygun gördüler. E biz bunları başarırken yani istek ve arzumuzu herkese belirttik. Yani biz böyle olmamız lazım, işte şunu yapmamız lazım. Biliyorsunuz bizim en büyük özel şeyimiz dedelerimizden kalma bir meramız da var. Yani sekiz yüz bin dönümlük bir meramız var. Biz bunu da korumaya çalışıyoruz. Ama yarın şey olduğumuzda, mahalle olduğumuzda, köy olduğumuzda o, o meramız da gidecek.
O da köy
Ben onu da düşünüyorum yani.
Haklısın.
Oradan Bandırma'dan geçerken oranın talan olduğunu göreceğiz. Yazık olduğunu göreceğiz. Tüylerimiz ağlayacağız belki geçerken. Ama benim bütün şeyim, isteğim, arzum inşallah bundan sonraki süreç içinde Edincik biraz daha adımlarla ileri atar, belki de daha ileride ilçe olabilir yani. Ama bütün mesele Bandırma'nın değil olması. Benim düşüncem de oydu yani. Yani Bandırma il olsun, bu bölgeye sahip çıksın. İsteğim, arzum oldu. İnşallah biz oralarda görev yaparsak orada da yine hizmet ederiz. Ama bugünkü itibariyle Edincik'in hiç sayılması, Edincik'in mahalle olması gerçekten bana göre çok üzücü ve bütün bugün sabah itibariyle meclis arkadaşlarım da hüsrana uğradılar. Ben de yarın sabah inşallah Ankara'ya gideceğim. Bu konuyla ilgili bir iki görüşme daha yapacağız. Ama tasarı nasıl olur, nasıl bu tasarıyla ilgili bir şeyler yapabiliriz, çalışmalar yapabiliriz diye görüşmelerine devam edeceğiz.
Efendim e, tasarıya göre Altınoluk e, ilçe oluyor.
Tabii.
Balıkesir merkez iki ilçe yaratılıyor.
Bölünüyor, evet.
E, Altı Eylül ve Karesi.
Karesi.
E, Edincik'e bu konuda tabii büyük haksızlık yapıldı değil mi? Bu e, son gelişmeye göre, bu ilçe e, il, ilçe olacak e, yerlere göre.
Evet, yani Körfez'de tamam, ben az çok biliyorum yani.
Evet.
Körfez'de oradaki yaşam tarzını biliyorum, oradaki işte turizm alanlarını biliyoruz. Oradaki yazık olmasın, onlar da tamam olmasın, oraya bir belde kurmasını ben taraftarım. Ama Balıkesir'e iki tane ilçe kurulana kadar bu bölgeye de, güney bölgeye de bir tane ilçe kurulması gerekir yani. Bu A olur, B olur fark etmez. Ama konumuna dikkat edeceksiniz, vizyonuna dikkat edeceksiniz, gelişmesine dikkat edeceksiniz. Ya bu gelişmeye, sanayi gelişmesine nasıl sahip çıkacaklar bilemiyorum yani. Çünkü buraya bir sürü sanayi yatırımları var. Bugün enerji sahibi, enerji burada yani. Türkiye'nin enerjisinin yüzde on ikisini bu bölgesi karşılayacak. Az bir miktar değil. Bugün dokuz yüz yirmi megawattlık şey var, enerji sahası, Sabancı'nın yaptığı doğalgaz santralı var. Onun yanına on sekiz tane Ali Hazır Bey yapıyor. Rüzgar enerjisi, işte Asmekistan'ın yaptığı Bezirci'deki enerji var. İşte karşımızda Ak Enerji var. E, bölge enerji sahası. Yatırımlar dahil buraya. Ama onların da kontrolü gerekiyor. Çevre kirliliği önemli. Yani çevremizi şey yapacağız, kontrol edeceğiz. İnşallah bilmiyorum ya.
Dileriz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeler sırasında e, değişir.
Bu, bu dediklerimizi değerlendirirler veya oradaki söyleyeceklerimizi değerlendirirler.
Umudumuz o.
Ona göre karar verirler. Yani ben inşallah hayırlısı, hayırlı, hayırlı bir karar vereceklerini düşünüyorum. İnşallah memleketimiz için hayırlı bir karar almaya, aldırmaya çalışacağız veya gücümüz yettiğince söyle anlatmaya çalışacağız. Anlat, ne kadar anlatabilsek o kadar değerlendirileceğiz yani.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun efendim. Ben